Kurgusal Oyuncu kanalından herkese selamlar. Last Day On Earth'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Last Day On Earth'ta bugün ufak çaplı bir baskın yapacağız. Bildiğiniz üzere Restart Survival'da bir online baskın yapmıştım ve bunu artık Last Day On Earth'ta yapmanın vakti geldi diye düşündüm. Belki sağdan soldan ulaşamayacağım malzemelere, materyallere bu şekilde ulaşabileceğim. Pek bir inancım yok ama ve lakin deneyeceğim. Şimdi adam mekanını kurmuş bile. Küçük bir yer. Çok bir şey beklemiyorum bu yüzden. Ama elimden geleni ardıma koymayacağım. Alet bozuldu. Abi sadece bir tane duvar kırdım ya. Düşün. Bir tane duvar kırdım sadece, bir küçük demir baltam gitti bile. Çok sıkıntılı abi bu. Ne varmış abi içinde? Ne lan? Silah sandığı içerisinde tehlikeli bir oyuncak var. Oğlum sen bunu niye kullanmadın ya? Bunları ben bir alayım. Ne alırsak kârımız. Ne alırsak kârımız vallahi. Belli ki duvar kırarken aletler bozuluyor. Al abisi. Dur dur. Şurada bir şey var. Bir de odanın ucunda bir şey var. Şimdilik hepsini al. Ama birazdan işime yaramayan anlatmaya başlayacağım muhtemelen. Bunlar gereksiz ya. Şimdi kapıyı kırarken bir baltam daha gidecek benim. Değil mi? Haydi. Ya bunun yatağı varmış önüne. Eşşoğlusun bak, yatağı varmış ya. Şimdi ben bundan neyini alayım? Katana. Bir de altın. Altın değerli bir şey. Değerli bir materyal bildiğiniz üzere. Altın önemli olacak. Neyimiz var? Aha, bunlar bana lazım lan. Çok iyi oldu bunların geldiği. Şimdi havucu boş ver. Bir de USB'yi boş ver. Parçalanacak malzeme zaten onlar. Şurada bir odamız var bir de. Ulan. Ha yok. Orada bir sandık varmış. Ana yatağını kırabiliyoruz mu? Dur bakayım aslanım, yiyecek bir şeyimiz var mı? Yiyecek bir şeyimiz yok. Ben sana şuradan varsa bir yiyecek çıkartayım hemen. Sen onu bir parçalayıver. Al. Bunu yemesen. Sil. Şimdi alet bozuldu dedim. Yeni bir de alet alayım. Hep baltalar böyle böyle kaybedeceğiz ha.
Bir dakika dur. Yatağa kırdık, bir şey çıkmadı mı yataktan? Ha, yataktan bir şey çıkmıyormuş. Tamam, buranın loot'u bu kadar olsun ya. Oyuncu geldiğinde bir ne oldu desin. Kim saldırdı lan benim evime desin. Şimdi bu topladığım materyalleri öncelikle bir eve götüreyim. Şöyle bir inceliyorum. Şurada motor parçası lazımdı. Kömür bir yerde lazım olacak. Yani ileride bir yerde lazım olacak kömür. Biz daha üretemiyoruz bile onu. Şu lastik bantlar lazımdı. Silahlar biraz fazla kaçtı ama olsun. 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 O kadar olur. Boş. Şimdi şurada böyle bir etkinlik bölgem var benim. Dur önce bir <laughs> hedefime ulaşayım ondan sonra. Bakıyorum. Olası ganimetler. Abi olası ganimetler ne bana çöp gibi geliyor ya. Ana ganimet bile yani. O da alfa sığınağa girmek için kullanacağımız ganimetler. Ana ganimetler bile. Alfa sığınağına girer miyim emin değilim bak. Doldur. Bak bir motor parçası kaldı. 5 lastik. 2 bilyalı. Bir teker. Bir neymiş bu? Maşa. Bir de depo. Ondan sonra alsam mis gibi motor. Sür sürebildiğin kadar. Ama önce buralar. Buraya ne koyabilirim? Şimdi kömür bende yoktu. Bu yüzden kömürü buraya bir koyayım. Gerçi kömür yakılacak materyal. Odun kısmına koyayım onu. Elimde bir tane cıvata kalmış sadece. Enderlerini yerleyeyim de. Ondan sonra buraya gelirim. Kömürü koy bakayım. Silahımı ver. Bu gidişle ikinci bir silah sandığı oluşturacağız. Ya da bu parçalamaya yakın olanları vereceğiz ya. Bol bol var ne de olsa diğerlerinden. Daha sağlam silahlar üretmek için onları parçalayabiliriz. Şu iki kırmızıyı mesela. Siz parçalanacaksınız abisi. Size en yakın zamanda parçalayacağım ben. Bayağı bir şey burada koyduk. Buraya bir şey koyabilirim. Altını koyabilmeliyim. Misina ile altını da buraya koyduk sanırsam. Koyabileceğimiz bir şey yok burada. Kömür bırak. Kömür bırak.
Şimdi ben elimdeki bu kadar silahla ne yapacağım? Sorulması gereken en büyük soru bu. Tabii ki de ikinci bir baskına gideceğim. Şimdi silahları burada bırakayım. Bütün demir baltalar feda etmek adına da bile olsa güzel bir baskın yapmak istiyorum. Ama silahımı ben üstüme alayım, dur. Dur şöyle sağlam bir şey ver bakayım. Üstünde bulunsun ya, boş gezmeyelim. Ben üstlerimine giderken siz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Dostlar, tüccar boş ver, motor da boş ver. Şimdi bu Fenom abiye gitmek istiyorum ben ya. Ne zamandır gözü kördü. Gidelim bakalım. Fenom 851. Kendini hazırla, ben geliyorum. Abi adam motoru yapmış ya hiç yoktan. Gözünü sevdiğim hiç yoktan motoru yapmış. Nece aldım ben? Benzin mi? Ne bu? Bir şişe benzin. Adam motoru yapmış ya. Her şey olabilir herifte şu an. İkinci motor için parça bile topluyor olabilir adam şu an ya. Oo, taşı dayamış döşemiş, mızrakları doldurmuş. Abi adam tank topluyor, tank tank. Her şeyi geçtim, adam tank topluyor ya. Bunların içinde ne var acaba? Aa, her şöyle yapmışlar, dur. Şurayı yıkabilsem içeri rahat girerim. Aç abi aç, bütün baltaları al. Bütün baltaları al. Al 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 al. Al. Bütün baltaları al. Ondan bir şey çıkar mı? Ver lan hepsini. Beğenmezsem atarım sonra. Abi bunları alabiliyor muyum ben? Ya inşa etmek istemiyorum zaten. İnşa ettiğini sökmek istiyorum ben. Böyle bir doldurma yok ya. Bunda kesin parça vardır ha. Bütün gereksiz şeyleri buraya koymuş. Şerefsiz. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Ye lan bunları. Yiyemedik bile ya. İyi mi? Şurada bir şey var.
Aha, aradığım bir parça. Sizi de arıyordum. Güzel. Ya siz çok aramıyorum, seni arıyorum. Last A bant. Bantı almam lazım. Bantı ver abisi. Bantı ver. Bantı ver, balta yapabilirim bantla. Gerçi burada yapamam herhalde baltayı ya. Hepsini al. Tamam. Haydi bismillah. Hayır ya. Herif bu bir tuzağı gibi doldurmuş evin içine. Giremeyeceğiz. Haydi aslan, güzel bir şey ver. Haydi güzel bir şey. Bilerek koymuş. C4 patlayıcı mı gerekiyor? Buraya ne koymuşlar, benim C4 patlayıcıma ihtiyacı var ya bunun. Haydi. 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 Yatağı kırmayacağım ya. Yataktan bir şey çıkmazsa. Dur dur. Bunu al. Taşı ver abisi. Taş lazım. Odun da ver. Bu neymiş? Ucu kumaşla sarılı bu sopayı ateşi vererek yolunu aydınlatır ve hayvanları kendine uzak tutarsın. Allah Allah. Şunu ver. Boş ver, bizim o sopayla ilgili işimiz yok. Aleti burada kadar bitireceğiz değil mi? Ya Allah! Ah be. Küçük demir balta gerekiyor bir de. Altında kabul etmiyor. Hadi aslan üretim. Neredesin? Yok mu şimdi bunlar bende? 2 çivi 3 kalas 5 demir diyor. Gittiğim yerlere bir bakayım. Soyduğum yerlere bir bakayım dur. Çivi var da kalas malas yok ya. Hoş. Neyse tamam. Lootumuz güzeldi. Şuradan bir şey daha alayım üstüme. Ver lan çiviyi. Tamam. Lootlardan bugünlük bu kadar. Artık gelsin kendi küçük demir baltalarımı yaptığım zaman.
Şimdi eve bir koşalım. Motosikletim için gerekli parçayı ben şimdi hangi noktada bulurum? Burada bulur muyum ki? Hangi iki noktada bulurum abi? Motosiklet için parça. Sende yokmuş abi ya. Olası ganimetler de yok ki. Asgari üst mü yapsak? Ne yapsak? Videoda kayıttayım ben değil mi ya? Heh, videom güzel. Gidiyor. Doldur. Abi lastik parçaları hala yetersiz ya. Ya ben tankı biraz sökebilsem bitirirdim bunu ya. Ya da motoru parçalama izni verseydiniz bana. Bildiriyi de mi buraya koysam ya? Buraya tümünü koy. Bu mudur? Heh, ver. Bir şeyleri koydum. Neyi koydum ben de bilmiyorum artık. Lan misinayı ver bakayım. Misina yan tarafta da var. Misina yan tarafta da var abi. Misinayı gördüm ben. Benim bandım yoktu herhalde. Ya da bandım bir yerde vardı, ben emin değilim. Şimdi şurada parçalatma işlemim var. Daha 10 dakikası var bunun da. Hep elektronik eşyalar gelişmiş bende de. Hiç ateş silah parçalatmamışım doğru dürüst. Kıyafet hiç. Misina neredeydi ya? Heh, bak burada misina. Abi çok güzel odun buldum ya vallahi bak. Biraz marangoz tezgahını kullansam mı ki? Bayağı bir odunum var. Sen bana bir yemlik ver bakayım. Nerede benim marangoz tezgahım? Lan 15 mi almışız? Neyse. Koy. Birebir. Güzel. Dağıtım da güzel. Şimdi şu jeneratörü bir yandan yapmak istediğim bir şey de doldurulan. Aa, bantlar buraya gidiyormuş. Ben küçük balta yapacaktım o bantlardan, neyse. Geçti artık, yapacak bir şey yok. Sana da bir odun atalım ya. Sana da şuradan bir 20 odun alayım. Onu atarım. Pastırma benim için değil mi ya? Tamam. Pastırma benim için. Güzel. Şimdi Bunu bir yaptık. Heh, geldik yardım çantasına. Bunu da bir yaptık. Garaj. Garajı daha var ya. Garajı daha çok var. Konforlu kanepe. Boş ver kanepeyi. Kıyamet efsanesi diye bir silah. Şu parçalardan bir yerde buldum ben aslında ya. Beyazlardan. Da şu an göstermiyorum nedense. Şimdi üstümde ne kaldı benim? Şu benzini özellikle bir yere saklamak istiyorum. Dur. Şu benzini özellikle nerede saklayayım? Bu halatları bana lazım mı şimdilik ya? Nereye soksak bu benzini? Neyse bulurum şimdi bir yer. Benzini ne yapsak? Benzini. Dışarı benim havuçlarım var. Dur ekleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam onları bir alayım. Bunları ekeyim. Al abisi. Koy bunu da. Tamam. Şurada bir... Aa bak. Mis gibi. Onu bir ayır. Onu buraya koy. Bunu da buraya koy. Yani havuçlu yahni alırım. Onu da gel buraya at. Üstümüze şimdi. Gel abi deri kurtucuya. Bunu da buraya at. Demir topunu da buraya at. Eritilecekler arasına. Bir yallah burada dursun ya. Avuçlar mavuçlar onlar bende kalsın şimdilik. Başka bir şeyim var mı? Başka bir şeyim yok. Ya bir gideyim etkinlik noktası temizleyeyim o zaman ben iki tane. Malum hazır etkinlik noktası var. Buradan işimize ne yarar bizim? Bir şey de yaramıyor ki arkadaş ya. Bana motor için parça lazım. Motor için parça lazım bana. Bunlar ne lan? Wow. Bak mesela bu. Motor şey veriyormuş. Benim oraya gitmem lazım. Hadi bir gidelim. Bakalım başıma ne tür belalar açacağım gene. Kendimi ne tür bir şeyin için sokacağım. Bu sırada siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bunlar önemli şeyler. Bunları yap. Ay ne kadar uzunmuş lan. Git git bitmiyor arkadaş. Bu arada bu yapacağım muhtemelen son baskın olacak. Enerjiyi de bitirmek üzereyim. Ha, reklam izleyerek enerji alabilirim gerçi herhalde. Yanlış değilsem, yanlış hatırlamıyorsam. Haydi bismillah, elimizde ne var? Başıma en kötü ne gelebilir ki? Drone gerekli. İçeri girmek için bile içeri bile giremiyorum. Allah kahretsin. Küçük balta gerekliymiş, hiç yok ben ya. Üf. Hani içeri giremem. Drone'u yapmam gerekiyormuş. Tamam, bununla böylelikle öğrenmiş oldum. Başıma bela bile açamadım ya. Karakola mı gitsem? Yok ya, onlara bir şey çıkmıyor. Bir dakika dur bakalım. Karakolda bir şey çıkıyor mu böyle? Karakolda motorla ilgili herhangi bir şey çıkmıyor. Peki benzin istasyonunda ne çıkıyor? Onlara motorla ilgili bir şey yok ya. Abi ana galiba şu büyük çantayı istiyorum ben. Ama nasıl alacağım hiç bildiğim yok. Burası ne? Bravo sana. Ne diyorsun? 75. seviye gerekli. Ne diyorsun? Bu ne abi? Tüccar Joe. O zaman ben şöyle ufak bir koşayım. Şimdi bakalım elimizde neyimiz var. Katana'ya geç. Önce şu arkadaki. Sen gel. O ne lan? Kustu üstüme ya. Halatla bir işim yok benim. Kumaşı ver ama halatla işim yok. Gel.
Şimdi ilerideki pis şişkin galiba şu ilerideki tombik olan. Hepsini al ya. Vere vere bandaj verdi ya. Onun için arkadan bir katanayla fıçık fıçık. Hepsini al. Güzel. En azından birkaç bir şey verdi. Buna ağır bir darbe indirebilirsem. Oturdun aldın oyunu. Evet. Öyle. Ver bakayım şunu. Allah kalsın. Arkadan geliyor. İnanamazsın. Sen ben misin lan? Hayırdır oğlum? Kalabalık lan ilerisi. Belki güzel bir şeyler buluruz ha. İlerisi kalabalık biraz. Gelen var. Hırıltı duydum. Tamam. Şimdi. Öncelikle şu gereksiz şeyleri bir yiyeyim. Abi çok iyi can verdi lan. Ama odaya can verdiğimi bilseydim daha önce şey derdim de neyse. Gerçi avucum kalmadı artık. Önemi yok. Allah silah bozuldu dedi oyunu ya. Tüh. Katanayı ver. Daha doğrusu palayı ver. Hepsini al. Alabildiğin her şeyi al. Bant lazım zaten bana. Kumaşı ver. Allah kalsın sende. Şu şişkine gidiyorum. Zehirli menfur. Vardı aman Allah. 5 mi? Ben hallederim. Ah 14 vurdu. Şöyle. Vur. Alan havuçlar ye. Yani diğer havuçlar aşağı var bu kadar iyi can veriyorsa. Aha C. Şimdi aşağıdaki sandıklar falan aldık.
Hadi bismillah. Belki birazdan yerim. Ama önce hazır bu odaya gelmişiz. Bir bira içilir. Oh. Şöyle dur. Oh oh. Ağacın dibine. Tam yerine. Gelme. Duş alsam. Allah koku yaymaya başladık. Bir saniye şunu kapatayım. Şimdi. Tamam. Koku yayılmaya başladı. Şu an leş gibi falan kokuyorum. Kokuyu alıp daha erken harekete geçecekler diye biliyorum ben ama. Bunlar belli olmaz. Haydi. Yüksek ihtimalle son lootlardan birisi bu. Ondan sonra tabancaya geçelim. Haydi aslanım, güzel bir şeyler bul. Güzel bir şeyler. Gene çöp. Al. Benim kafada bir şey yok mu? Kafama geleyim ben. Ana kıyafetlerim bayağı bitmiş benim. This is Sparta lan. Uf, 88 uğraşçı olsu. Bir tane iyi. Gel. Arkadaşlar şişko. Bu alemde tek bir babanın sözü geçer. O da kurgusal baba. Tamam. Son lootumuz. Ondan sonra videoyu sonlandırıyoruz. Eve dönüyoruz. Eve dönmeye çalışıyoruz. Abi komple çöptü bu ya. Öf. Bari bir tane güzel bir şey vereydim. Verdiğin tek güzel şey bant. O yapıştırıcıdan bende zaten 20-40 küsürden fazla var ya. Neyse eve gidip duş alırız artık. Yapacak bir şey yok. Bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.